Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Evet, İrab konusu yarım kalmıştı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve sani ikincisi, yani sırf harflerle olan İrab. Sırf harekelerle olan İrab'ı öğrendik. Bir önceki dersimizde mahza harekeli, harekeyle olan İrab'ı öğrendik. Ee, şimdi harf ile olan İrab'ı, harf ile İrab'ını alan lafızları, kelimeleri öğreneceğiz inşallah. Ee, Eyzan yukarıda olduğu gibi nedir? İmma tahammül irabı ya irabı tamdır. Tam iraptır. Ne ile irabı tamdır? Bil hurufi harflerle, öyle harfler ki es-selaseti üç harf ile. İkincisi, yani sırf harflerle irap alan lafızlar yukarıda olduğu gibi ya üç harfle irabı tamdır. Tahammül iraptır. Bir önceki dersimizde tam irap ne demek? Bunu açıklamıştık. Bir kelime üç ayrı durumda, üç farklı alamet, üç ayrı hareke ya da harf alabiliyorsa buna tam irap demiştik. Evet, yine bu harflerle olan, harflerle irabını alan lafızlar da ya tam iraptır ya da nakıs iraptır. Harekeyle olan e, irapta olduğu gibi. Ya tam iraptır ya da nakıs iraptır dedi. Evet, ne ile bu e, üç harf ile irabını alır? Bil vavi, vav ile ne olduğu halde raf'an. Rafi durumunda olduğu halde, yani rafi halinde vav iledir. Vel elife elif iledir. Nasben nasb halinde elif iledir. Vel ya iye iledir. Cerran cer halinde, cer durumunda. Evet, raf halinde vav, nasb halinde elif ve cer halinde ye iledir. Evet, vav, ye ve elif İrab harflerimiz idi. Vav, ye ve elif. Ee, ve raf durumunda vav geliyor, nasb durumunda elif geliyor, cer durumunda da ye geliyor imiş. Peki böyle olan kelimeler nelerdir? Bu şekilde irab alan lafızlar nelerdir? Şimdi onu öğretecek. Fühve bu, bu şekilde irab alan lafız nedir? El esma isimlerdir. Öyle isimler ki es-sittetü altı isimdir. Yine öyle isimler ki el muzafetü muzaf olan. İki tane sıfatı geldi el esmanın, esmanın. Ee, ve gayri akil çoğul olduğu için müfret müennes olarak geldi. Muzaf kelimesi. Evet. Neye muzaf olan? İlâ gayri ya il mütekellimi. Mütekellim yesinin gayrısına. Mütekellim yesinden başka bir şeye. Ee, yine öyle isim ki el müfredetü müfred olan, yine e, öyle isim ki el mükebberatü mükebber olan. Yani ismi tesgir sigasında olmayan. Tesgirin zıttı mükebber, kebir, büyük. Yani ismi tesgir olmayan demek bu.
Evet, bu yani raf'ı, vav, nasbı elif ve cerriye ile olan olan nedir? E, müfret mükebber olarak, müfret ve mükebber olarak mütekellim yesinden başkasına muzaf olan altı isimdir. Evet, bazı kaynaklarda beş isim, bazı kaynaklarda altı isim olarak geçiyor arkadaşlar bu. E, mutlaka bilmemiz gereken, ihtisas sınavında da çıkan, e, güncel Arapçada da çıkan bilmemiz gereken beş tane lafız var. Nedir bunlar? Ebün, ehun, hamün, henün, fü ve zü lafızları. Evet. Ne demek? Ebün, baba, ehun, erkek kardeş, hamün, kayınpeder, fü, ağız, zü, sahip anlamında, henün de şey anlamında olan lafızlar. Peki bu lafızlar irabını nasıl alır? Bunu öğretiyor şimdi bize. Bunlar mütekellim yesinden başka bir şeye muzaf oldukları zaman. Mesela hüye muzaf yapalım. Ne olur? Ebühü. Genelde örneklendirmelerde bu şekilde e, zamire muzaf olarak e, örnek verilir. Ebühü, ehuhu, hamuha, fühü, zümalin, e, henühü şeklinde. Mütekellim yesinden başka bir şeye muzaf olduklarında, müfret olduklarında, yani tesniyesi ve cemisi değil, sadece tekil halleri, müfret halleri ve mükebber yani ismi tesgir olmayan halleri nedir? Raf hali vav iledir. Mesela ne deriz? Caini ebühü. Caini bana geldi. Kim geldi? Ebühü. Onun babası bana geldi desek, ebü kelimesi esma-i sitteden yani altı özel isimdendir. Mütekellim yesinden başka bir şeye, hü zamirine muzaf olmuştur. Ebühü diye ebü muzaf, hü muzafün ileyhtir. E, müfrettir. Yani tesniye ya da cemi değildir. Ebü'nün e, tesniyesi nedir? Ebevanidir. Çoğulu abaündür. Ama eb kelimesi burada nedir? Müfrettir. Ve mükebberdir. Yani ismi tesgir sigasında değildir. İsmi tesgiri nedir? Übeyyündür. E, ismi tesgir de değildir. Dolayısıyla şartlar mevcut. Üç şart var. Mütekellim yesinden başka bir şeye muzaf olacak, müfret olacak, tekil olacak ve ismi tesgir sigasında olmayacak, mükebber olacak. Böyle olduğu zaman neyin neymiş? Raf durumunda vav ile irabını alıyor. Burada ebü diye ne yapmış? Vav ile irabını almış. Oradaki vav nedir? İraptır arkadaşlar. Raf irabıdır. Nasb olsaydı, nasb durumunda olsaydı elif ile alırdı irabını. Ra'eytü ebahü derdik. Ra'eytü gördüm, ebahü onun babasını gördüm. Ra'eytü fiil fail, ebahü mef'uldür. Eb kelimesi ee, özel altı isimdendir. Esma-i sittedendir. Hüye muzaf olmuştur, müfrettir, mükebberdir. Dolayısıyla nasb konumunda irabını elif ile almıştır. Ebahü diye. Cerriye iledir. Merartü bi ebihi. Onun babasına uğradım desek ebi ne olmuş? Bir B harfi cerriyle cer olmuş, mecrur olmuş ve cer halinde irabını ebi diye ne ile almış? Y ile almış arkadaşlar.
Evet, bu şekilde e, gayet basit e, bir şekilde ne yapabiliriz? İrabını yapabiliriz. Ama oradaki vav'ın, y'nin, elif'in irap olduğunu e, bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Peki mütekellim y'sine muzaf olsa ne olacak arkadaşlar? Mesela caini bana geldi. Kim? Ebi, babam geldi desek, mütekellim y'sine muzaf olsa eb muzaf, mütekellim y'si muzafın ileyh, ebi derken mütekellim y'si benim anlamında, mütekellim y'sine muzaf olmuş. Ne olur? İrabı takdiri olur arkadaşlar. Yani y'den dolayı irabını alamayacağı için e, takdiran irabını alır. Yani orada bir zamme olduğunu varsayarız. Ötre olduğunu varsayarız. Yani müfret, munsarif gibi muamele görür. İrabını ötreyle alır, zammeyle alır, harekeyle alır. Caeni ebi dediğimizde ebi e, takdiran merfudur deriz. Ra'eytü ebi, babamı gördüm dediğimizde nasb konumunda olduğu için takdiran mensuptur. E, Merartü bi ebi desek yine takdiran mecrurdur arkadaşlar. Evet, aslında sadece Esma-i Sitte değil, bütün isimler mütekellim yesine muzaf olduğunda irabını takdiran alıyor. E, Cae veledi, ra'eytü veledi, merartü bi veledi diye mesela veled kelimesi mütekellim yesine muzaf olmuş, ne alıyor? İrabını takdiran alıyor ve e, takdiran harekeyle alıyor. Yani takdiran fetha ile merfudur. Takdiran işte e, üstün ile e, mensuptur. Takdiran kesre ile mecrurdur şeklinde irabını harekeyle alıyor arkadaşlar. Mütekellim yesine muzaf olan e, isimler. Evet, yine mesela kelimenin sonunda elif olduğu zaman da irab takdiridir değil mi? Yeri gelmişken söyleyelim. Mesela cae Musa. Musa'nın sonunda elif var. Mukadder bir elif var. Elif-i maksura var. Kısa okunan elif var. E, elif-i memdude değil. Yani mesela hamra üde eliften sonra hemze gelmiş. Uzattığımız için ne oluyor bu? Elif-i memdude oluyor ama Musa'da nedir? Sondaki elif elif-i maksuradır. Kısa okunan, uzatılmayan, sadece meddi tabi yapılıp bırakılan, meddi muttasıl yapılmayan eliftir. Ee, ve bunun da irabı takdiridir ve takdiran e, harekeyledir. Mesela cae Musa'da takdiran merfudur. Zamme ile merfudur. Bir zamme oraya takdir edilir. Varsayılır diyebiliriz. Ra'eytü Musa'da Musa meful olmakla e, takdiran fetha ile mensuptur. Sellemtu ala Musa desek, Musa'ya selam verdim desek, harfi cerin mecruru olmakla cer halinde nedir? E, takdiran kesra ile mecrurdur diyebiliriz arkadaşlar. E, umarım karıştırmadınız. Zaten e, mutlaka not alıyorsunuz ya kitabınıza ya bir not defteri tutmaya zaten en baştan beri başlamış idiniz. Oraya mutlaka bu örnekleri not almanız gerekir.
Evet, devam edelim ve imma nakısül irab veya irabı nakıs olandır. Ya tam iraptır ya da nakıs iraptır. Ne ile nakıs iraptır? Bil harfeyni, iki harf ile ya da iki harf ile nakıs iraptır. Üç harfi alamaz. Vav'ı, y'yi, elifi alamaz da sadece iki harf alabilir. Bakalım neymiş bu? Bu da imma bil vavi ya vav iledir. Ne olduğu halde raf'an, raf durumunda. Vel ya-i nasben, nasb durumunda y iledir ve cerran ve cer durumunda da y iledir. Raf durumunda vav, nasb ve cer durumunda y iledir. Sadece vav'ı ve y'yi alabiliyor. Bakın elifi alamıyor. Bu grupta öğreneceğimiz kelimeler, lafızlar. O yüzden irabı nakıs oluyor. Nakıs irab oluyor. Yani üç irabı, üç harf irabını alamadığı için buna nakıs irab denmiş. Evet, fühve bu da nedir? Cem'ül müzekkeri cemi müzekkerdir. Öyle cemi ki es-salimü, cemi müzekker salimdir. Ve ülü, ülü kelimesidir ve işrune, işrune kelimesidir ve ahavatüha ve işrunenin kardeşleridir. Bu da e, cemi müzekker salim, ülü kelimesi ve işrune ve işrunenin kardeşleridir. Bakalım. Nahvu caini müslimüne, caini müslimüne gibi ve ülü malin, caini ülü malin gibi ve işrune, caini işrune gibi ve havatüha ve işrunenin kardeşleri gibi. Ra'eytü müslimine gibi ve üli malin ra'eytü üli malin gibi ve işrine ra'eytü işrine gibi. Vav atıf işrine matuf üli ma, e, malin matufun aleyh. Yani başına ra'eytü geçiyor arkadaşlar. Vav atıf harfi bu işe yarıyor zaten. Yani şu baştaki lafız vav'dan sonraki kelimenin başına geçiyor. Vav e, yani cümleyi uzatmamak için ne yapıyor? Hepsini birbirine bağlıyor. Evet, o yüzden ne diyoruz? Ra'eytü işrine ve merartü bi müslimine, merartü bi müslimine gibi ve üli malin, merartü bi üli malin gibi ve işrine ve merartü bi işrine gibi. Bu kısımda raf halimiz vav, nasb ve cer halimiz ye ileymiş. Bakalım caini bana geldi ki müslimüne Müslüman erkekler, Müslümanlar bana geldi. Caini fiil meful müslimüne faildir. Müslimüne cemi müzekker salimdir. Sonunda vav ve nun varsa e nedir? Salim bir cemi müzekkerdir. Çoğuldur, müzekkerdir ve salimdir. Yani müfredinin, e, müfredinin kalıbı, şekli değişmemiştir, formu değişmemiştir. E, nedir arkadaşlar? Salimdir, selamettedir demiştik. Ve bunun e, nedir? Raf konumundadır. E, raf konumunda irabı ne iledir? Vav iledir. Müslimüne derken irabını vav ile almıştır. Demek ki bu vav nedir? Fa, e, fail, e, iraptır arkadaşlar. İraptır. E, nun nedir? Çoğul nunudur.
Ra'eytü müslimine deseydik, Müslümanları gördüm deseydik, ra'eytü fiil fail müslimine mef'uldür, nasb konumudur, cem müzekker salimdir müslimine ve nasb konumudur mef'ul olmakla. Nasb konumunda irabını y ile almıştır. Y nedir? İraptır. Onun mensup olduğunu, mef'ul olduğunu gösteren bir göstergedir. İrab bu demektir zaten. Merartü bi müslimine, Müslümanlara uğradım. Bir harfi cer müslimine mecruru. Müslimin cemi müzekker salim cer halinde irabını y ile almış arkadaşlar. Raf'ı vav, nasbı ve cerri y ile. Caini ülü malin, bana mal sahibi geldi. Evet, mal sahipleri geldi. Ülü kelimesi arkadaşlar yine fail olmakla raf halindedir ve irabını vav ile almıştır. Ra'eytü üli malin nasb halinde y ile almıştır. Merartü bi üli malin yine cer halinde irabını y ile almıştır arkadaşlar. Aynı zamanda ülü nedir arkadaşlar? Zü kelimesinin çoğuludur. Zü, zevanin ülü. Ülü sahip anlamında bir isimdir. Yani çoğul bir isimdir. Zü'nün çoğuludur. Evet, ışrune ve kardeşleri. Kardeşlerinden maksat nedir? doksana kadar olan sayılardır. Bunlara okut sayıları diyoruz. Işrune, selasune, erbeune, hamsune, sittüne, sebune, semanune ve tisune. yirmiden doksana kadar olan sayıların irabı raf halinde vav, nasb ve cer halinde y iledir. Caeni e, ışrune. Burada evet caeni ışrune. Bana yirmi kişi geldi desek nedir? Işrune, ışrune lafzı e, raf halinde vav ile irabını almış. Ra'eytü işrine desek mef'ul olmakla nasb konumudur. Nasb halinde irabını y ile almış. Merartü bi işrine desek, merartü bi işrine desek cer halinde irabını y ile almıştır. Evet, burası böyle arkadaşlar. Ev bil elifi veya elif iledir. Ne olduğu halde raf'an raf konumunda olduğu halde, yani raf konumunda elif iledir. Vel ya y iledir. Ee, nerede? Nasben nasb konumunda ve cerren cer konumunda. Raf konumunda elif, nasb ve cer konumunda y iledir. Fühve bu da e, yani raf konumunda elif, nasb ve cer konumunda y ile irabını alan lafız da nedir? El müsenna tesniyedir. Yani ikil kelimelerdir. E, vesnani isnani kelimesidir ve kila kila kelimesidir. Ne olduğu halde kila, muzafen muzaf olduğu halde muzaf olarak. Neye muzaf? İlâ muzmarin zamire. Bu da tesniye, isnani kelimesi ve zamire muzaf olan kila lafzıdır. Tesniyeler, isnani ve kila, zamire muzaf olan kila neymiş arkadaşlar? Raf durumunda irabını elif ile alıyor. Nasb ve cer halinde y ile alıyor imiş. Teker teker kelimelerin nasıl iraplanacağını bize öğretiyor.
Nahvü caini müslimani gibi bana iki Müslüman geldi. Müslimani tesniyedir. Sonunda elif ve nun varsa nedir? Tesniyedir arkadaşlar bir kelime. İkildir. İki Müslüman demektir. Raf halinde irabını elif ile almıştır. Elif nedir? İraptır. Evet. İsnani caini isnani. Bana ikisi geldi, iki kişi geldi desek isnani lafzı nedir? Raf halinde irabını elif ile almıştır. Caini kilahuma. Bana onların her ikisi geldi desek kila lafzı zamire muzaf olmuş. Bakın zamire muzaf olan kila dedi. Zamire muzaf olmuştur. İrabını ne yapar? Ee, elif ile alır. Kila, hüma diye elif ile alır. Bakın az sonra y ile alacak. Evet. Ra'eytü müslimeyni. Müslüman, iki Müslümanı gördüm. Nasb konumu, mef'ul olmakla nasb konumudur. İrabını y ile almıştır. Tesniye olan müslimeyni lafzımız. Müsenna olan müslimeyn lafzımız. Ra'eytü isneyni, ra'eytü isneyni, iki kişiyi gördüm desek, isneyni lafzı e, mef'ul olmakla nasb konumundadır. Ra'eytü'nün mef'ulüdür. İrabını y ile almıştır. Ra'eytü kileyhima, onların ikisini gördüm desek, zamire muzaf olan kila lafzı mef'ul olmakla nasb konumundadır ve irabını y ile almıştır. Merartü bi müslimeyni de tesniye lafzımız, müsenna tesniye kelime olan müslimeyn irabını cer konumunda y ile almış. Merartü bisneyni, isneyn kelimesi cer halinde irabını y ile almış. Merartü bikileyhima, kila lafzı, zamire muzaf olan kila lafzı harfi cerin mecruru olmakla cer konumunda irabını ne ile almış? Y ile almış arkadaşlar. Evet. Burası da bu şekilde. Evet, devam edelim. Kısımları anlatmaya devam ediyor ve salisu üçüncü kısım. Yani hareke ile beraber hazifle olan irab. Hareke artı hazif. Hem hareke var hem de hazif var. Bakalım nasıl olacak. Layıkünü olmaz illa tammül irabı, ancak tam irab olur. Diğerleri gibi nakıs irab yoktur bunda. Bu üçüncüsü. Yani hareke ile beraber hazifle olan irab. Hareke artı hazif olan irab nedir? Ancak tam irab olur. Ve ve bu da nedir? Kısmani iki kısımdır. Li'enne mahsufehu, çünkü onun mahsufu yani hasfedileni nedir? İmma hareketün ya harekedir, ev harfün veya harftir. Çünkü onun veya şöyle diyebiliriz, mahsufu yani hasfedilene hareke veya harf olduğu için iki kısımdır. Bir hareke, iki harf durumu olduğu için mahsuf olan lafzın, mahsuf olan şeyin bu ikisi olma ihtimali olduğu için iki kısımdır. Vel evvelü birincisi.
Nedir? El fiil fiildir. Öyle fiil ki el muzari o fiili muzaridir. Ellezi o fiili muzari ki ellezi el muzari onun sıfatıdır. İsmi mevsul sılasıyla beraber sıfat olmuş. Lem yettasil bitişmedi. Nereye bitişmedi? Be ahirihi onun sonuna ne bitişmedi? Zamirun zamir. Ve hüve halbuki onun sonu. Hüve ahire gidiyor. Halbuki onun sonu nedir? Sahihun sahih harftir. Birincisi sonu sahih harf olduğu halde sonuna zamir bitişmeyen fiili muzaridir. Bakalım nasıl olacak? Ferafuhu bunun raf hali ne iledir? Biz zammeti zamme iledir ve nasbühü nasb hali ne iledir? Bil fethati fetha iledir. Ve cezmühü cezm hali ne iledir? Bi hasfil hareketi harekeyi hasfetmek iledir. Düşürmek iledir, silmek iledir, sakin kılmak iledir. Bunun da raf alameti zamme, raf hali zamme, nasb hali fetha ve cezim hali harekenin hasfi iledir. Nahu yadribi gibi, velen yadribe len yadribe gibi, velem yadrib lem yadrib gibi. Şimdi yadrib arkadaşlar nedir? Fiili muzaridir. Muzari bir fiildir. Şimdiki zaman ya da gelecek zamana delalet eden fiili muzaridir. Sonuna bir zamir bitişmiş midir? Bitişmemiştir. Tek müfret tekil olarak gelmiştir. Ve sonu sahih harftir. B sahih harftir. İllet harfleri malumunuz nedir? Vav, ye, eliftir. Dolayısıyla yadribünün sonu sahih bir harftir. Ve e, bu raf durumundadır şu anda. Çünkü nasbeden ya da cezmeden bir edat yoktur başında. Başlı başına tek başına gelmiştir. Böyle durumlarda e, raf durumunda irabını ne ile alır? Zamme ile alır arkadaşlar. Ötre ile alır. Yadribü diye bu ötre nedir? İraptır. Evet, bunun yani merfu olduğunun göstergesi nedir? Bu ötredir. Evet, len yadribe olsaydı, len fiil muzariyi cezmet, e, nasbedenlerdendir. Yadribe diye sonunu nasbetmiştir. İşte bu fetha, bu üstün nedir? İraptır arkadaşlar. Bakın nasb hali fetha iledir dedi. Len ne yaptı? Bunu, bu fiil muzariyi nasb edecek. Nasıl nasb eder? Onu fetha yaparak nasb eder. Lem yadrib cezim edatıdır lem. Fiil muzariyi cezmetmiştir. Nasıl cezmetmiştir? Sonundaki harekeyi hasfederek yadribü idi aslında. Ötreyi attı. Lem gelince onu cezim yaptı, sükun yaptı. İşte bu sükun, bu harekenin hasfi, bu cezim nedir? İraptır arkadaşlar. Lem, lemliğini nasıl gösterdi? Sonunu cezmederek gösterdi. Bu cezim nedir? İraptır. Evet, devam edelim. Ve sani ikincisi nedir? El muzari'u fiil muzaridir. Öyle fiil muzari ki el meskuru, e, meskür zikredilmiş olan.
Evet, yukarıda zikredilmiş olan fiil muzari neydi? Sonuna e, zamir bitişmeyen. Evet. İnkâne eğer olursa ne olursa ahiruhu o fiil muzarinin sonu ne olursa nedir olursa harfe illetin. Kânenin ismine ne, haberine nedir sorusunu sorduk. Harfe illetin illet harfi olursa. Eğer sonu illet harfi olursa mezkür fiili muzaridir. Yani sonuna zamir bitişmeyen fiili muzaridir. Sonu sahih harf olursa bu şekildedir İ'raplanma durumu. Ama illetli harf olursa da şimdi anlatacağı şekildedir. Ferafuhu bunun raf hali ne iledir? Bir zammeti zamme iledir ve nasbühü nasb hali ne iledir? Bil fethati fetha iledir ve cezmühü cezim hali ne iledir? Bir hasfil ahire sonunu hasfetmek iledir. Sonunun hasfi iledir. Evet, bunun da raf hali zamme, nasb hali fetha ve cezim hali de sonunun hasfi iledir. Yani tek değişiklik cezim halinde. Şimdi cezim halinde sahih harf olduğu zaman sükun yapıyoruz. Cezim halinde sükun yapıyoruz ama eğer illet harfi olursa onu hasfediyoruz, düşürüyoruz. Burada göreceğiz. Yazü arkadaşlar sonu illetli harftir. Bu aslında yazüvüdür. Gazeve yazüvüdür. Yani illetli olan fiili muzaridir. Haleti raf'ı e, nedir? Zamme iledir. Yazüvü şeklinde. Ama bu şekilde söylemek e, lisana sıklet verdiği için ne diyoruz? İlal kaidesi yapıyoruz. Yazü şeklinde söylüyoruz. E, ve nedir diyoruz? Burada irab takdiridir arkadaşlar. Takdiran zamme ile irabını almış. Yazü demek e, lisana ağır geldiği için, lisana sıklet verdiği için e, ne diyoruz? Yazü şeklinde söylüyoruz ve bu irabını takdiran almıştır. Takdiran zamme ile merfudur diyoruz arkadaşlar. Len yazüve nasb hali feta iledir dedi. Len yazüve fiil muzarinin başına len gelmiş. Onu nasb etmiş. Sonu illet harfi olan bir fiil muzarimiz var elimizde ve sonunda zamir yok değil mi? Mezkür fiil muzari, yani sonunda e, söz konusu olan ne? Sonunda zamir olmayan fiil muzari. Bu da böyle bir fiil muzari. Sonunda zamir yok. Elif yok, vav yok. E, dolayısıyla bu nedir arkadaşlar? E, nasb hali fetha iledir dedi. Len yazüve diye ne oldu? Fetha ile mensup oldu arkadaşlar. Len yermiye derdik mesela. Rama, yermi. Başına len gelse ne olur? Len yermiye olur. Len geldiği zaman fetha ile harekelenir. Son harf len yermiye olur arkadaşlar. Bu da yine bir ihtisas sorusuydu. iki bin yirminin ihtisas sorusu bu şekilde vardı bir tane yazılı sınavında.
Evet, len geldiği zaman sonu illet harfi olduğu zaman kelimenin ve illet harfi vav ve ye ise ya züve, yermiye gibi illet harfi vav ve ye ise fetha ile iraplanır. Len yazüve, len yermiye. Ama elif olsaydı mesela yahşa, haşiye, yahşa dördüncü baptan böyle yahşa diye elif olsaydı arkadaşlar sonu elife hareke vermek mümkün müdür? Mümkün değildir. Elif her zaman eliftir, hareketsizdir. Dolayısıyla elife imkan, e, hareke vermek imkansız olduğu için, müteazzir olduğu için, özürlendiği için e, nedir? Takdiren fetha iledir. Ne deriz? Len yahşa, len yahşa şeklinde e, ne yaparız? Takdiren fetha ile mensuptur deriz arkadaşlar. Evet, neymiş burada bilmemiz gereken? E, kelimenin sonu, sonundaki illet harfi vav ve ye ise lafzen fetha ile harekelenir. Len yazü ve len yermiye gibi. Ama illet harfi elif ise elif hareke vermek mümkün olmadığı için takdiren e, fetha ile iraplanır. Len yahşa'da olduğu gibi. Len yahşeye demeyiz. Len yahşa. Evet, lem yazü yine sonu illet harfi olan fiil muzaridir. Lem yazüvdür aslında. Lem yazüv ama cezim halinde sonundaki harf hasfedilir. Vav hasfedilir. Lem yazü olur arkadaşlar. Lem yazüv idi. Vav düştü. Cezim edatından dolayı ne oldu? Lem yazü oldu. Arkadaşlar son kısma girdik. Yine e, gayet basit. Son kısmımız bitiyor burada. Ve rabi o dördüncüsü yani harflerle beraber hazif ile olan irap. Yani harf artı hazif nedir? E, harf artı hazif ile olan irap nedir? La yekûnü olmaz illa nakısel irabı, sadece nakıs irap olur. Dördüncüsü sadece nakıs irap olur. Ve hüve bu nakıs irap nedir? El fiilü fiildir. Öyle fiil ki el muzari o fiil muzaridir. Yine öyle fiil ki veya öyle fiil muzari ki ellezi o fiil muzari ki ittasale bitişti. Nereye bitişti? Bi ahirihi sonuna ne bitişti? Zamirun zamir. Öyle zamir ki merfuun merfu zamir. Yani yine öyle zamir ki gayrun nuni. Nundan başka. Evet, bu dördüncü kısım sadece irabı nakıs olan kısım e, nunun dışında sonuna merfu zamiri bitişen fiili muzaridir. Sonuna merfu zamiri bitişmiş ama bu nun değil. Bakalım nasıl olacak? Feraf'u bunun raf hali ne iledir? Bin nun nun iledir. Ve nasbühü nasb hali ne iledir? Ve, e, ve cezmühü cezim hali. Nasb ve cezim hali ne iledir? Bi hasfin nuni nunun hasfi iledir. Bunun raf durumunun nasb ve cezm durumu nunun hasfi iledir. Nahvi yadribani gibi, len yadriba, lem yadriba gibi.
Evet arkadaşlar, yadribani e, sonunda zamir olan fiili muzaridir. Sonunda ne vardır? Elif vardır. E, ve nunun dışında derken yensurne ve tensurne'yi kastediyor. Fail olan e, nunun nisveyi kastediyor. Nunun nisve de yoktur sonunda. E, ve raf durumu ne iledir? Nun iledir. Yani yadribani raf durumundadır. Çünkü başında nasbeden ya da cezmeden yoktur. Raf durumunda irabını nun ile almıştır. Nasb durumu nunun hasfi iledir. Len yadriba. Aslında yadribani idi. Başına len geldi. Onu nasb etti. Nasıl nasb etti? Nunu atarak. Tesniye nununu attı. Len yadriba oldu. Lem yadriba yine sonunda zamir olan, elif olan fiili muzaridir. Cezim halinde irabını ne ile almış? Nunun hasfi ile almıştır. Lem onu nasıl cezmetti? Nunu atarak cezmetti arkadaşlar. Nunu hasfederek cezmetti. Yani şu ibareden neyi anlıyoruz? Aslında efali hamse dediğimiz beş e, fiili muzari. Yensurani, yensurune, tensurani, tensurune ve tensurine. Bu beş fiili muzari arkadaşlar e, ne yapar? İrabını bu şekilde alır. Raf durumunda nun, nasb ve cizm durumunda nunu hazif ile yadribani, nun iraptır. Len yadriba nunun hasfi iraptır. Lem yadriba nunun hasfi nedir? İraptır diyebiliriz. Fel mecmuu böylece mahal itibarıyla irabın toplamı nedir? Tisatün dokuzdur. Böylece diyor e, mahal itibarıyla e, olan irabın toplamı da mecmuu da nedir? Dokuz tanedir diyor İmam Birgivi Hazretleri. Bundan sonra e, munsarif ve gayrimunsarif'i anlatacak bize. E, munsarif lafzı geçti yukarıda. E, munsarif nedir? Gayrimunsarif nedir? Bu ayrı bir konu. İnşallah e, bir sonraki derse bırakalım. İnşallah İrab konusu anlaşılmıştır. Çok çok önemli bir konu. E, Arapçaya gönül vermiş olan herkesin mutlaka bilmesi gereken e, İrab konusunu bitirmiş olduk. İki derste bitirmiş olduk. İnşallah e, faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.